Bu yapılan vandalizm aslında çözüm sürecini sabote etmek isteyenlerin hedefinin sadece Kobani değil, Türkiye'nin geleceği ve bu Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki kalkınma projelerimizin engellenme çabası. Kesinlikle Türkiye 1990'lara geri dönmeyecektir.
Uluslararası odakların maşası olarak Kobani bahanesiyle polisimize, askerimize, kamu ve özel mülküne saldıran her kim olursa olsun misliyle karşılığını alır. Bundan sonra daha da sert olarak alacaktır. Bunu da bilmenizi istiyorum.
Programa devam ediyoruz değerli konuklarımızla. Kobani eylemlerinin ardından yeni güvenlik paketi oldu. Yeni güvenlik paketini konuşuyoruz. Aytuğ Atıcı'da kalmıştık. Sayın Atıcı, gerginliğe neden olacağını söylemiştiniz.
Evet, şimdi yani doğrudan Cumhurbaşkanı'nın son söylemiyle hemen başlayalım ve toparlayayım.
Ve de özgürlük alanlarını daraltacak dediniz. Tamam.
Yani misliyle karşılık görecektir. Daha da tepkimiz daha da sert olacaktır. Şimdi bunu daha Kur'an'la efendim mislinin kelime anlamıyla açıklamaya gerek yoktur Didem Hanım. Burada Sayın Cumhurbaşkanı bir şiddet dili kullanmıştır ve hepimizin bu programdan başlamak üzere herkesin acilen barış dili konuşması gerekir. Acilen. Çünkü bütün diğer kaygılar bir kenaradır. Hepimiz önümüzde Türkiye'yi çok ciddi problemlerin beklediğini görüyoruz. Bakın deminden beri arkadaşlarım gelecekle ilgili kaygılarını dile getiriyorlar.
Evet.
Demek ki aydın insanların, sorumluluk sahibi insanların acilen barış dilini konuşmaya başlaması gerekir. En başta Cumhurbaşkanı ve Başbakanın hiçbir şekilde şiddet dili kullanmaması gerekiyor. Ve hükümetin zikzak yapmaması gerekiyor. Birkaç gün önce Sayın Başbakan inadına demokrasi demişti. Evet, inadına demokrasiyi destekliyoruz. İnadına demokrasi, her ne olursa olsun mutlaka demokrasiyi kullanmamız gerekiyor. Mesela Kobani'de olaylar oluyor, halk geriliyor. Neden? Çünkü halk hükümetin IŞİD'le olan ilişkisinde endişeli. Hükümetin IŞİD'e karşı olan tepkilerini değerlendirirken sıkıntılı. Çıkın deyin ki IŞİD'le biz şu şekilde mücadele edeceğiz. Hiç Suriye'yi bulaştırmayın.
Evet.
O zaman halk birazcık ateşini söndürür. Örneğin az önce Sayın Başbakan da söyledi. Efendim çözüm sürecini bitirmek isteyenler diyor. Bakın çözüm sürecini bitirmek isteyen hükümetin kendisidir. Hükümetin kendisi çözüm sürecini bir türlü çözüm ne olduğunu da bilemiyoruz. Ama bu işten vazgeçmek istediği için sıklıkla vay vallahi ben istemiyordum başkaları istedi gibi bir...
Gerçi bugün taslak metin gitti HDP'ye ama siz o taslak metne rağmen diyorsunuz ki ya kararlı 1990'lara asla dönmeyeceğiz diyor Sayın Davutoğlu da.
Bakın şimdi ona geleceğim.
Evet.
Şimdi ona geleceğim. Çözüm süreciyle ilgili tıkanıklıklar varsa halk geriliyor. Kardeşim çıkın deyin ki çözüm süreci şudur. Biz şuradayız. Gerilmenize gerek yok.
Onu da birazdan konuşuruz.
Biz böyle gideceğiz.
Taslak metninde ne var?
Şimdi bakın defalardır Defalardır 90'lara dönmeyecek deniyor.
Ayhan Bilgen ne kadar söyler bilemem
90'lar neydi? Hatırlayalım, faili meçhuller vardı 90'larda, değil mi? Çok ciddi şekilde şiddet vardı ve hukuksuzluk vardı. Ben şimdi soruyorum. Bugün faili meçhuller var mı yok mu? Roboski'den tutun Kobani'ye gelin, Rojava'ya gelin, faili meçhullerin olduğu bir ortamda yaşıyoruz. Benim ülkemde de Bingöl'deki olayda faili meçhul kalacaktır dedi Ayhan Bey. Niye? Çünkü geçmişten ders aldığı için öyle söylüyor. İnşallah faili meçhul kalmaz. Onu kim provoke ettiyse işte benim devletim gidip onu bulacak.
Peki.
Türkiye maalesef 90'lara dönmüştür. Maalesef.
Şu an 90'ları mı yaşıyoruz?
Bakın ben size soruyorum. Faili meçhuller var mıdır yok mudur? Bingöl'deki olay aydınlanacak mı aydınlanmayacak mı? Roboski aydınlandı mı aydınlanmadı mı? Üstü örtüldü mü örtülmedi mi? Hukuksuzluk var mı yok mu? Bunların hepsinde şiddet var mı yok mu? Şimdi eğer biz kafamızı kuma gömersek Türkiye 90'lara gitmeyecek. Ya son sürat gidiyor. 90'ların içine girmiş. Biz 90'ları yaşamışız. 12 Eylül öncelerini yaşamışız. Şimdi oturacağız, diyeceğiz ki evet Türkiye 90'lara gelmiştir.
Evet.
Biz bu acı tabloyu bir daha yaşamak istemiyoruz. Gelin konuşalım. Ama siz eğer derseniz ki kardeşim benim muhalefetin sözüne ihtiyacım yok. Benim muhalefetin aklına ihtiyacım yok. Gelin cehennemin dibine derseniz, bunu ben sonunu ben ekledim ama o anlam çıkıyor bundan. Bunu derseniz o zaman bu işler çözülmez. Süratle 90'lara doğru gider.
Peki.
Bingöl'deki olayda efendim bakın demin bir laf ettim.
Muhalefet de bu işin içinde olmalı ve muhalefetle birlikte bir yol haritası bulunmalı diyorsunuz.
Önemli bir laf ettiğimi zannediyorum. Demin dedim ki biz her şeyi çözeriz. Ekonomi perişan durumda. İşsizlik artmış, insanlar aç, açlık sınırının altında yaşayan insanların sayısı giderek artıyor.
Evet, peki.
Bunları biz çözeriz. Ama 34 vatandaşımız geri gelmeyecek. En son ölen Türkiye'de. Efendim Gezi'de ölenler geri gelmeyecek. Efendim Roboski'de ölenler geri gelmeyecek. Hele hele iç savaş daha da çıkar. Deminden beri işte Hizbullah'tan bahsediliyor. Yeniden hortlatıldı. Hizbullah yeniden hortlatıldı. Eğer böyle bir sokağa inme olayı da olur ise Didem Hanım, o zaman 90'ları mumla arayacak konuma geleceğiz. Ama 90'ları çözmek şiddetle değil.
Peki, devam ederiz.
Oturacağız aklı başında bilimsel yöntemlerle güvenlik paketini gene konuşalım.
Güvenlik paketiyle değil diyorsunuz.
Bakın şiddeti önemsiyorum ve şiddeti lanetliyorum. Şiddeti yapan her kimse, benim otobüsümü yakan, ambulansımı yakan, deviren, taş atan, ciddi şekilde yakan, yıkan insanları hoş göremeyiz.
Peki.
Buradaki herkes çıkacak, bunları lanetleyecek. Ama çözüm de bu insanları derleyip toplamaktan geçecek ve şiddet eylemlerine şiddetle, yani misliyle karşılık vererek değil, onların sırtını sıvazlayarak da değil.
Geleceğim size. Özlem Bey dinleyin. Evet.
Suçlu suçsuzu ayıracağız, o sebepleri ortaya çıkacak şeyleri bulacağız.
42 dakika oldu. Sayın Yeniçeri çok sabırsızlandı.
Evet.
Artık ona söz vermezsem bana kızacak galiba. Buyurun Sayın Yeniçeri, siz nasıl yorumluyorsunuz?
Estağfurullah.
Güvenlik paketine ne kadar ihtiyaç var?
Önce bu helikopter ve otobüs kazasında hayatını kaybeden polis ve askerlere Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin de başı sağ olsun diye ifade ediyorum.
Bu olaylarda ölenleri.
Olaylarda ölenler için de tabii Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak söylediklerimizin ve yapmış olduğumuz analizlerin doğru çıkmasından ve Türkiye'nin ve özellikle iktidarın suratına bir tokat gibi inmesinden fevkalade rahatsız olduğumuzu ifade etmek istiyorum bu olaylardan kastederek. Biz çünkü Milliyetçi Hareket Partisi sivil hayatta itidali, siyasette sağduyuyu, sosyal hayatta ise dengeyi temsil eden bir yerde ve konumda duruyoruz. Mümkün olduğu kadar duygularımı bastırarak sükunet içerisinde görüşlerimi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Şimdi terör, açıkça söyleyeyim, çeşitli gerekçeler ileri sürülerek makul görmek ya da göstermek ahlaki bir kusurdur. Millet, insanlar ve devlet can ve mal güvenliğinin teminat altında olmasını beklerler. Bunun tartışacak bir tarafı olamaz. Demokratik haklar demokrasileri istismar etmek için kullanılamaz. Bu çok net bir durumdur. Dünyada hiçbir demokrasi buna izin vermez.
Peki.
Güvenliğin olmadığı yerde özgürlük, özgürlüğün olmadığı yerde güvenlik olmaz. Dolayısıyla güvenlik özgürlük dengesi hayati bir dengedir. Ne güvenlik için özgürlükten, ne özgürlük için güvenlikten taviz veremezsiniz. Demokratik hak ve özgürlüklerin kullanılabilmesi için de güvenlik gerekli ve zorunludur. Yani güvensiz olduğunuz bir yerde demokratik hak ve özgürlüklerinizi zaten kullanamazsınız. Şimdi şöyle bir şey düşünün.
Zafiyet olduğunu söyledi Abdurrahman Bey mesela Doğu'da ve Güneydoğu'da güvenlik açısından. Ama Aytuğ Bey de eğer bu hayata geçerse bir gerginliğe, bir patlamaya yol açabileceğini de söyledi.
Şimdi şunu söyleyeyim, çok net söylüyorum.
Siz nerede?
Bir sosyolog olarak söylüyorum.
Evet.
Bunlar aşırı iddialardır. Yani efendim işte biz tedbir alırsak birileri bu tedbire karşı daha büyük tepkiler verir şeklinde bir yaklaşım tarzı da bir tarzdır. Ama Türkiye'de görmek lazım ki bu olanlar tesadüf olmuyor.
Evet.
Bu olanlar organize. Hep aynı yerde, aynı hedeflere, aynı sinir uçlarına ve aynı sınırlara tecavüz ediliyor. Bunların amacı çok açık bir biçimde kitle katliamı yapacak şekilde halkların birbiriyle çatışmasını sağlamaktır. Bunları
Peki bu sinir uçlarıyla kim oynuyor? Kim yapıyor bunu? Yani PKK-Hizbullah çatışmasını tekrar başlamasını kim istiyor o zaman?
şimdi şunu söyleyeyim.
Böyle bir eşikte olduğumuzu düşünüyor Abdurrahman Bey.
Bir defa şimdi bölgeyi çok iyi tanımak lazım.
Tamam.
Bölgede PKK terör örgütü çözüm süreci adı altında ortaya konan bu süreç sonucunda Hemen hemen devleti köşeye sıkıştırdı, devleti marjinalleştirdi. Kendi hakimiyet alanını ve etki alanını genişletti. Bu etki alanı ve hakimiyet alanının içerisinde Hüdapar veya Hizbullah denilen grup bu da kendisine karşı bir rakip olarak görüyor. Dolayısıyla orada kendisine tepki göstermesi veya kendisine direnmesi mümkün olan bütün yapıları etkisiz hale getirebilmek için bir fırsattan istifade bu tür olaylardan sonra böyle bir tepki üretiyor. Çok net bir şey söylemek istiyorum. Bir defa terörü meşrulaştıran gerekçeler ileri sürerek, üzerine basarak söylüyorum, çeşitli gerekçeler ileri sürerek sokakları savaş alanına çevirenleri koruyucu bir tavır içerisine girenler aslında bizzat aynı şekilde o terör yapanlar kadar topluma zarar vermektedirler.
Tersten bir şey söylüyorsunuz.
Bunu bir defa görmek lazım. Yani biz eğer şiddeti reddedeceksek sokakta yakıp yıkanları makul ve meşru göremeyiz. Hiç kimse göremez. Bu demokratik hak ve özgürlük falan değil. Demokratik hak ve özgürlükler zaman içerisinde insanlar çıktığı zaman sokakta hepimiz görüyoruz. Ve onlara ne polis müdahale ediyor ne de yıkıcı, kırıcı bir şey olmadıktan sonra birileri onlara müdahale ediyor. Öyle efendim faili meçhuldü, hiç kimse müdahale etmiyor.
O kadar da değil hocam ya. O kadar da değil.
Ya bunu söyleyeyim.
O kadar da değil.
Ya böyle
Polisimiz de o kadar masum değil.
Ayhan Bilgen güvenlik güçlerinin de söyledi.
zor anla. Aytuğ Bey sen bir dakika bir dur. Yani muhalefete muhalefet yapma.
Yok muhalefete muhalefet.
Ben bir şey söylüyorum.
Ben doğru bildiğimi söylerim hocam.
Ben bir şey söylüyorum. Bakın şimdi. Ben bir şey söylüyorum. Evet, zaman zaman aşırı şiddetin kullanılması olabilir.
Tamam, ben de onu söylüyorum.
Ama bu istisnaidir.
Bunu tamam.
Kural olan şudur.
Tamam, onu da söyleyin, tamam ben susarım.
Kural olan şudur. Bakın, kural olan şudur.
Onu da söyleyin, susarım.
Terörist militanlar yakıp yıktıkları, kırıp döktüklerinin üstünü örtücü, onları küçük görücü, basit görücü bir şekilde biz davranmayalım. Davranırsanız yarın herkesin olduğu yerde kendi siyasetinizi de yapamazsınız, kendi haklarınızı da kullanamazsınız.
Kimse davranmaz.
Açıkça söylüyorum, bu terörü yapanların en fazla terörden kendileri zarar göreceklerini hiç kimse unutmaması gerekir. Yani bu insanlar aslında kendi bastıkları dalı kendileri kesmektedirler. Evet. Bunu böyle hepimiz bilelim. Şimdi bakın.
Bir küçük virgül, Abdurrahman Bey bir şey söyleyecek.
Böyle devam etsin, bitirsin sonra.
Ondan sonra.
Şimdi suratını
Ben bir şey, çok küçük bir şey sorabilir miyim? Bakın Atina'da, Paris'te, Londra'da öyle gösteriler yapıldı ki şehir yağmalandı, yakıldı, yıkıldı ama hayatını kaybeden insan sayısı birkaç kişiyi geçmedi.
Peki bir dakika, bir saniye hocam. Ayhan Bey.
Yani bu bir karşılaştırma, bir kıyas yapmayı gerektirmiyor mu? Türkiye'de alternatif 19 Mayıs töreni yaptığı için ben hani <laughs> etkinliklerini onaylayıp onaylamamamı bir tarafa bırakın.
Ya puşi taktığı için ya.
şimdi
Polis
Başbakanın Rize'ye gelişini
bakın.
Ulus'ta Atatürk heykelinin orada öyle sert müdahale etti ki belki o kitle ilk defa tanıştı polisin böyle şiddetiyle.
protesto ettiği için insan içeri alındı.
Yani bunun başka örnekleri de çokça var sayabileceğimiz.
Şimdi bakın, şimdi bir defa şunu çok net bir şey söylüyorum.
Gezi'deki olaylar ne çabuk unutuldu.
Burada vuku bulan hadisenin anlattıklarınızla uzaktan yakından alakası yok. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bahane edilerek Kobani ve çok büyük nankörlük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığına karşı çok büyük bir nankörlük içerisinde adeta oradan gelen insanlar buraya gelmesinler, orada dursunlar ve IŞİD'in tehdidi altında bulunsunlar gibi bir yaklaşım içerisinde devlete karşı ayağa kalkılmış ve sokaklar kelimenin tam anlamıyla savaş alanına çevrilmiştir.
Özcan Bey, Kobani'de olan bitene duyarsız kalmanın kendisi, bakın ben bunu sosyal medyada yazdım.
Bir defa bakın, bir dakika. Şimdi bakın şimdi siz neredeydiniz Tuzhurmatu Telafer'den 350 bin kişi sürülürken? Niye gıkınız çıkmadı? Çıkıp bir
Valla bizim
Hocam sakin konuşacaktık ya.
tavır... Hayır yani şunu söylüyorum bakın şimdi.
Özcan Bey orada Tuzhurmatı'da, Telafer'de Türkmenleri koruyan yine HPG'dir yani.
Meseleyi çok çok net bir şey söyleyeyim.
Daha dün 23 tane Türkmen öldürüldü dün.
Şimdi bu mesele bir bahane meselesidir. Bu mesele bir ayaklanmanın ve devlete karşı bir dayatmanın üretilebilmesi için Kobani bir enstrüman olarak kullanılmıştır.
Özcan Bey, Kobani'ye duyarsızlık Çanakkale ruhuna ihanettir.
Aksi takdirde,
Ben çok net bir şey söylüyorum size.
Türkiye'de camı çerçeveye indirenler, mantıksız ve ahlaksızca insan katledenler, sokakları yakıp yıkanlar gider Kobani'de o tarafa geçişleri nasıl olduğunu herkes biliyor. Gider orada çatışmasını yapardı. Şimdi bakın, şimdi suratını kapatmış militanlar,
Kobani'ye seyirci kalmayı onaylıyor musunuz Özcan Bey?
suratını kapatmış, bir dakika, ben Tuzhurmatu ve Telafer'e seyirci kalmayı birileri onaylamamışsa, onun için çıkıp sokakları yakıp
Hayır, Kobani'ye seyirci kalmayı onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz? Tabii ki ona da karşı çıkalım diyorum. Hayır, biz
Onu onaylıyor
yıkmamışsa
Tuzhurmatı için, Tuzhurmatı,
musunuz? Türkmenlere yapılanları onaylamıyor musunuz?
Kobani için sokakları yakıp yıkmanın da ahlaksızlık olduğunu, hainlik olduğunu özellikle altını çiziyorum.
Telafer, dün Amira'da, bakın dün Amira'da 23 tane Türkmen öldürüldü Özcan Bey.
Şimdi bakın bir dakika, belediye otobüsünü bir dakika.
Bunun için sokağa çıkmayan insanlar Kobani için halkın sokağa çıkmasına niye tepki gösteriyorlar?
Ya suçlu psikolojisi içerisinde konuşma. Dur bir görüşlerimi bir söyleyeyim de ondan sonra konuş.
Hayır, ben bir şey soruyorum.
Şimdi
Kobani'ye duyarsızlığı siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle yapalım. Siz görüşlerinizi söyleyin ama demin Aytuğ Bey'e de yapmıştık ya.
Hayır, sadece şuna cevap verin. Sadece bir soru soruyorum. Çok basit bir soru.
O sorunun yanıtını sonra alayım. Sorun soruyu.
suratını bak.
Çok basit bir soru hocam.
Hocam sizle devam edeceğim zaten.
Çok basit bir şey soracağım.
Sizle devam edeceğim gerçekten.
Siz cevabını verin.
Soruyu sorsun.
Kobani'deki acıya, Kobani'deki IŞİD tehdidine karşı Türkiye devletinin, Türkiye'de yaşayan bütün toplumun tıpkı Çanakkale'de, Malazgirt'te nasıl bir kader birlikteliği varsa Kobani halkıyla bir dayanışma sorumluluğu, tarihi sorumluluğu var mı yok mu?
Evet. Peki bu sorunun yanıtını vardır dedi ama devamını dinleyeceğiz.
Vardır, var. Peki biraz sonra.
Bir ara verelim, aranın ardından devam edeceğiz Özcan Yeniçeri ile. Nevzat da beklediği için sabırla çok teşekkür ediyorum. Daha sonra Nevzat Çiçek'i dinleyeceğiz.